Şimdi bir de nasihat veriyorsun. Yazık yine yazık, sizin sorumluluğunuz büyük. Sana yazıklar olsun. Çocuğundan utan, Twitter'dan bari o çocuğunun yanından kaldır. Size yazıklar olsun. Bu ülke sizin gibi bu şahsiyetsizler yüzünden bu hale geliyor işte. Siz provokatif eylemleri yapan insanlarsınız. Siz aklınızı, kafanızı kötülükle, bu kanla besleyen insanlarsınız.
Ne dememiz lazımmış? Ertem.
Yanınızdaki çocuğunuzdan utanın. Muhtemelen çocuğunuz da seyrediyor şu anda. Sen ey çocuk, yanındaki babana bak, utan.
Ertem. Ertem.
Böyle insanlar var bu ülkede işte.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Yazıklar olsun sizlere.
Ertem. Ne demiş hani? Ne, ne, ne demiş de? Hani ne, ne yapmışız biz? Ne demiş?
Bize birisi para veriyormuş şu anda. Biz bunun için aman aman.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.
Yazıklar olsun.
Kimsenin parası bize bize yetmez, tamam mı?
Yazıklar olsun ya.
Ağır, ağır ederim ama olmuyor işte. Terbiyesiz. Ne?